Başladık. Canlı yayındayız. Hoş geldiniz. Bugün bugün birazcık ayarları yapıyoruz. Kontrol ediyoruz. Her zamanki gibi mazeretsiz yatay geçiş mevzusunda sizlerden gelen ek sorularla birazcık devam edelim istiyorum arkadaşlar. Ee, uzun süredir biraz TusSensei'yi boşlamıştık. Şimdi e, yani çok vallahi <laughs> aslında bayağı bir soru falan geldi ya. Gerek Instagram'dan olsun, gerek böyle burada yorumlar altında olsun. Ee, yani mazeretsiz yatay geçiş mevzusu uzun süredir ortalıkta olan bir mevzu olmasına rağmen asistanlıkta ya tabii maalesef e, uygulamada bazen insanların kafasına takılan şeyler olabiliyor. Gerek yatay geçiş yapacak insanlar için ya da gerekse e, yatay geçiş mevzusuna dair e, muhatap olduğunuz işte sicil birimlerinde vesaire e, de bazen kafa karışıklıkları mevzular olabiliyor. Vallahi yani değişik sorular şeyler falan e, geldi. Biraz bir onlardan bir cevaplayalım. Bir kere e, şeyi soran birkaç arkadaş oldu. Bu mazeretsiz yatay geçiş mevzusunda e, işte hocam izin vermiyor, ne yapayım? Vallahi yani bunlar işin biraz e, kısır döngüye girdiği noktalar oluyor tabii ki ama yani arkadaşlar burada bir kere her zaman e, şeyi bilmekte, yönetmeliği, olanı biteni bilmekte fayda var. Yani yatay geçiş işlerine zaten bir daldıysanız bunları illaki okumuşsunuzdur ama e, Tıpta Uzmanlık Kurulu'nun mazeretsiz yatay geçiş başvuru rehberi var. Bu arada şunu bir şey, canlı yayını şuradan bir şuraya alalım arkadaşlar. Ee, şuraya linkleri de yapıştıra yapıştıra gidelim. Yani buradan ben kendi açtığım linkleri de bir açayım. Bunlar eskiden olan belgeler, eskiden vardı zaten arkadaşlar. Ama e, sonrasında yeni yeni şeyler de e, eklemiş durumda Tıpta Uzmanlık Kurulu işleri kolaylaştırma adına. Eğer ki üniversitelere YÖK kadrosu, üniversiteye geçiş yapacaksanız arkadaşlar, onun için bir şablon dilekçe var. Direkt olarak atıyorum İstanbul Tıp Fakültesi, Çukurova Tıp Fakültesi, neyse dekanlığa diyerekten e, direkt olarak hazır şablon e, şey var arkadaşlar. Bunların ben hepsinin linklerini e, eriştiğim yerleri de ayrı ayrı tekrar bir atalım. Yani e, öncelikle tabii şey mevzusu oldu. Yani insanlar tarafından işte ya dilekçe bunları mı kullanmak zorundayız? El yazması normal random dilekçeler olur mu olmaz mı? Oluyor yani arkadaşlar. Ben vakti zamanında random dilekçe yazaraktan el yazması böyle şablon şeyler yoktu o zamanlar. E, yatay geçiş yapmıştım ama tabii ne oluyor? Ya ben bir harf hatası, benim yazım çok çirkindir. Ç harfi C harfi gibi okunduğu için tabii e, mazeretsiz yatay geçiş mevzusunun baz aldığı e, şey de nedir arkadaşlar? Tıpta ve diş hekimliğinde uzmanlık eğitimi yönetmeliğinin on altıncı maddesinin dördüncü işte şeysinin Ç maddesi. Mazeretsiz yatay geçişin rasyonelitesi budur mesela, tamam mı? Ha ama bu mesela e, benim gibi dandik leş gibi bir şeyiniz varsa, el yazınız varsa bu C maddesi anlaşılırsa ne olur? Abidik gubidik farklı bir e, mevzu şey yapmış olur. Gürkan merhaba, iyi akşamlar, hoş geldin. Şimdi e, arkadaşımız selam vermiş, teşekkür ediyoruz. Şimdi yönetmelikler her zaman elinizin altında olacak arkadaşlar. Onlara bakacaksınız. Şimdi e, belgeleri olan kaç kere şimdi dedik ya. Belgeleri toplayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ne oluyor bana lan bugün? Muhatap. Muhatap arkadaşlar, YÖK kadrosuna geçiş yapacaksanız bütün belgelerinizin falan filan e, toplanıp hepsini birbirine zımbalayıp e, belgeleri vereceğiniz kişi ya da belgelerin ulaşması gereken yer <clears throat> işte İstanbul Tıp Fakültesi, İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü, İstanbul Tıp Fakültesi Dekanlığı, Çukurova Üniversitesi, Ege Üniversitesi, her neresiyse orası. Tamam mı? Bunları güzel güzel doldurup doldurup e, gitmiş oluyorsunuz. Sonrasında eğer ki arkadaşlarımızdan bu yönde e, çokça soru geldi. Sağlık Bakanlığı'na ya da işte Sağlık Bakanlığı kadrosu üniversiteye, eğitim araştırma kadrosuna vesaire geçiş yapacaksanız o zaman e, dilekçenin Sağlık Bakanlığı'na hitaben, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne hitaben yapılması gerekiyor arkadaşlar. Şu dilekçede gördüğünüz, yani bu da nerededir, bunun adresi neresidir falan diyorsanız arkadaşlar o da gayet açık ve net. Google'a zaten yazdığınız zaman Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü adres diye yazdığınız zaman arkadaşlar direkt Google çıkartıyor. Ben buradan linkini de tıkladım zaten. Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Bilkent Yerleşkesi, Üniversiteler Mahallesi e, falan şeklinde gidiyormuş arkadaşlar. Tamam mı? E, bu şekilde buradan yani belgelerinizi buraya yollayabilirsiniz. Ha e, zaten şeyde nedir onun adı? Ee, ya bazen bu hiç size de kalmıyor. Eğer ki şöyle, yani siz bunu yatay geçiş yapacak insan olarak bizzat uğraşmanız gerekmiyor arkadaşlar. Ha ne oluyor? Ya e, yani eğer ki sizin zaten kendi hastanenizdeki e, sicilde çalışan memurlar cevval zaten bu işleri e, bilen, yatay geçiş yapmış, yani yatay geçiş sürecinde e, bilgili insanlarsa zaten direkt böyle e, kişiyi bile uğraştırmadan bu yollanacak şeyleri Ankara'daki işte yollanması gereken Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne direkt yolluyorlar zaten arkadaşlar. Ha ne oluyor? Ya işte tabii muhtemelen oraları ben bilmiyorum, Ankara'daki mevzuları da e, şeyden yani doktor atama birimine falan gidiyor diye tahmin ediyorum. Belgeler mazeretsiz yatay geçişteki bütün olan biten sonraki mevzu ne arkadaşlar? E, oradaki ilgili kurum, daire e, ne yapıyor arkadaşlar? Şu Ç maddesi bendindeki ilgili şartları sağlıyor musunuz, sağlamıyor musunuz? Bunları check ediyorlar, bakıyorlar. Sonra zaten sorun yoksa tamam deyip geçişinizi yapıyorlar. Bu kadar mevzu. Ha, e, yani tabii işte burada maalesef en büyük mevzu arkadaşlar halen eğitim görülen kurumun onayının alınmış olması. Maalesef yani bize ulaşan arkadaşlardan da e, bu konuda sıkıntı yaşadığını söyleyen, işte ne bileyim e, Ya işte hocam izin vermedi, şöyle oldu, böyle oldu falan filan çeşitli şeyler e, yazan arkadaşlar oldu. Can sıkıcı bir durum. Yani gerçekten yönetmelik bakımından bunun bir e, şeysi yok, yolu yok yani. Bu biraz mecburi bir durum arkadaşlar. Ha yani e, tabii burada işte kurum onayı belki işte sadece hocayla değil de başhekimle ya da işte üniversitelerde bilmiyorum dekanla vesaireyle durumu konuşaraktan şey yaparaktan belki bypass geçilip e, şey yapma durumu var. Ha şu soru çok geldi arkadaşlar. O soruyu bir üstünden geçelim. Ne mevzusu? Şu mevzusu. Puan şartı mevzusu. Ya şimdi benim de bu konuda bilgim yoktu açıkçası. Arkadaşlar sordukça sordukça ben de e, bilgilenmiş oldum. İnsanların sorduğu mevzu şudur arkadaşlar. E, diyor ki ya diyor ben mesela atıyorum altmış beş puan yapmıştım vakti zamanında. E, aynı sınavda da falanca bir klinik vardı. Orası atıyorum altmış yedi puanla almıştı diyor arkadaşlarımız, tamam mı? Ha ama sonrasında orayı kazanan kişi gitmemiş. Mekan e, işte bölüm şeye ek yerleştirmeye düşmüş ve atıyorum altmış üç puana kapatmış. Yatay geçiş yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye böyle biraz e, bir sıra dışı bir soru sordu arkadaşlar. Yani çeşitli arkadaşlar sordu, birkaç kişi. Sıra dışı olmasının sebebi şu. Valla ben de biraz şaşırdım. Yani e, hiç duyduğum bir mevzu değildi. Çünkü e, yani bilgim olan bir şey de değildi. Bu e, şeyleri de yönetmeli falan filan zaten onlarca kez e, kendi süreçlerimden dolayı okumuş olduğum için arkadaşlar birazcık <laughs> yani övünmek gibi olmasın. E, bilgim vardır böyle. Tamam mı? Ya dedim yani bunun tam bir karşılığı olmaması lazım yönetmelikte. Sonra tekrar tekrar baktım. Yok açıkçası. Şimdi eskiden nerede o? Bir tane bir dakikanızı alacağım arkadaşlar. Bana bir tane şuradan bir boş sayfa lazım. Oo, burada da ne konuşmuşuz ya. Oğlum bak geçenlerde yer çekiminden beleş enerji nasıl elde edilir şeysi yapmıştık. Şurayı bir alalım. Kalem ver. Bir tane kalem ver. Şimdi bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Burayı ver. Heh. Bir tane kalem istiyoruz ya alt üstü. Şimdi eskiden diyelim ki kişinin puanı altmış beş. Sen bir mekan vardı, altmış yedi puana birisi girdi. Ee, ama sonra bu kişi buraya başlamadı. Eskiden şu mevzu vardı arkadaşlar. Bizim zamanımızda sen ek yerleştirmeye düşmüş bir yeri yazacaksan da minimum altmış yediden büyük bir puan yaparsan e, buraya yerleşebiliyordun ek yerleştirmeyle. Haliyle altmış beş puan alan bir insanın yönetmelikle altmış yedilik bir yere, yani yine altmış yedi ve üstü kapatmış bir yere mesela yatay geçiş yapması mümkün değildi. Ama anladığım kadarıyla e, Ne ara değişti ben de bilmiyorum. Yani bayağı bir zaman oldu tabii biz TUS'a MUS'a gireli, çok yıllar geçti ama anladığım kadarıyla yeni sistemde, yeni güncelde olan şey şu: altmış yedi ile birisi buraya girmişti diyelim ki, başlamadı, ek yerleştirmeye düştü. E, puanı yeten her kimse altmışa da elliye de neyse işte kaça kapatıyorsa o puana girebiliyor, yerleşiyor. Öyle değil mi? Ulan bir dakika, şu sayfayı çok büyük yapmışsın. Aşağı git oğlum. Heh. altmışa elliye yerleşebiliyor aynı mekana. Şimdi biz şey yapacak olursak arkadaşlar, teknik olarak bakıyorsak şimdi yönetmelikler burada bir tık eksik kalmış oluyor aslında arkadaşlar. Yönetmelikler ne diyor? Bakın her zaman şimdi insanların sorduğu soru şu. Ya ben bu yatay geçiş sürecine başlayacağım ama atıyorum burası ek yerleştirmeyle altmışla kapattı. Ben ek yerleştirmeyle yerleşen son kişiden daha üst bir puandayım. Yatay geçiş yapabilir miyim? Şimdi yönetmeliklere göre teknik olarak bir sıkıntı olmaması lazım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hemen bakıyoruz. Teknik olarak bir sıkıntısı olmaması lazım. Ne demek? Yönetmelik nedir arkadaşlar? Tıpta ve diş hekimliğinde uzmanlık eğitimi e, yönetmeliğinin e, on altıncı maddesinin ne bu, nasıl deniliyor bunlar da? Vallahi ya kaç yıllık devlet memuru olduk hala bendini fıkrasını falan bu işleri ben kafam basmıyor ya. İşte dördün on altının dördünün Ç'si arkadaşlar. Ya mazeretsiz yatay geçişim mevzusu ve bunun da dört numaralı alt bendi mi deniliyor. Neyse işte nedir arkadaşlar, okuyalım. İlgili uzmanlık öğrencisinin uzmanlık eğitimine giriş sınavında almış olduğu puanın geçiş yap- yapmak istediği programın aynı dönemdeki sınav taban puanına eşit veya bu puandan fazla olması arkadaşlar. Şimdi neymiş burada bizim boldlamamız, büyük bakmamız gereken şey nedir arkadaşlar? Geçiş yapmak istediği programın aynı dönemdeki sınav taban puanına eşit ya da bu puandan fazla olması. Şimdi buraya altmış beş puanla atıyorum Eylül iki bin yirmi iki neyse e, şey Nisan iki bin yirmi iki TUS'uyla altmış yedi puana bir insan evladı normal şartlarda girmişti. Buraya girmedi sonra bu kişi başlamadı. Ek yerleştirmeye düştü ve altmış puanla bir insan evladı buraya bu sınavda girdi. Şimdi arkadaşlar yerleştirmenin normali, eki teknik olarak olmaz, öyle değil mi yani? Yerleşen ha normal yerleşmiş ha ek yerleşmiş. Sonuçta ek yerleştirmeyle yerleşen adam arada arafta kalmış bir sınav sonucu yerleşmiyor yani. O sınavda, ilgili sınavda oraya yerleşen son kişi ya da neyse işte oraya yerleşen kişi, yani bu ek yerleştirmeyle gelen kişinin puanı ne olursa olsun baya baya bildiğin taban puan yani, öyle değil mi? Şimdi eskiden şu vardı işte dediğim gibi altmış yedi ile girdiyse birisi ek yerleştirmede bile minimum altmış yedi ya da neyse işte bir ise bir küsuratından daha yüksek puanla girmek zorunda kalıyordu insanlar. Ha ama güncelde o değişmiş artık, neyse işte insanlar kaç puana giriyorsa giriyormuş. Kardeşim bu en nihayetinde bu puana E, giren son kişi mi son kişi, yerleştirilen son kişi mi son kişi, taban puan mı taban puan. Teknik olarak burada hiçbir sıkıntı olmaması lazım arkadaşlar. Ha tabii sadece e, yönetmelik e, nerede o? Mazere, e, mev, şöyle. Yönetmelik ne zamandan arkadaşlar? Bakın bir kere tıpta ve diş hekimliğinde uzmanlık eğitim yönetmeliği güzel bir yönetmeliktir. iki bin on dört yılından e, yapılmış bir yönetmelik arkadaşlar. Mevcut en güncel hali, bir yanlışım varsa düzeltin. E, iki bin on dört bir dakika. Ha pardon, burada yorumları da açtım. iki bin on dörtten kalma. Tabii bu arada derede bu dediğim gibi şu mevzuda değişiklik varsa da yani buraya belki bir ufak güncelleme yapmak gerekebilir arkadaşlar. Ee, ama yani sonuçta biz okuduğumuza bakmakla yükümlüyüz arkadaşlar. Yani bir işin yolu yordamı var mı yok mu? Neye göre olur? Devlet işlerinde yazıya çiziye göre olur arkadaşlar. Gözümüzün gördüğüne geçiş yapmak istediği programın aynı dönemdeki sınav taban puanına eşit veya bu puandan fazla olması. Kardeşim buraya en düşük kaçla girmiş? altmışla girmiş. Tamam, taban puan budur yani. Bak burada kafa yoracak başka bir şey yok. Olur mu olmaz mı bilmem ne. Yani şey yapacak bir şey de yok. Ha bir de şu bilgiyi de vereyim ee, şeyden. Ee, Instagram'dan bir arkadaşla konuşmuştum. Yani tabii ki dediği şeyin teyit edilmesi lazım ama e, işte bir şekilde tıpta uzmanlık kuruluna telefonla mı neyse e, şey tıpta uzmanlık kuruluna telefonla ulaşabilmiş arkadaş. E, yani sözel olarak sıkıntı olmadığını duymuş ama tabii bu dediğimi e, konfirme etmeniz lazım arkadaşlar. Ben böyle e, bizle mesajlaşan bir e, izleyicimizin, takipçimizin dediğinin yalancısıyız, tamam mı? Yani teknik olarak da gözümüzün gördüğü haliyle ama bir sıkıntı yok gibi duruyor arkadaşlar. Ha şu da var. Tıpta uzmanlık kurulu arkadaşlar bakın. Şunu da söyleyeyim. Mazeretsiz yatay geçiş ya da asistanlıktaki herhangi bir başka bir küçük probleminiz, büyük probleminiz. Bakın ne olursa olsun yani farklı mevzularda da en yetkili merci tıpta uzmanlık kurulu arkadaşlar. Ha tabii ki e, yani şimdi yüksek öğrenim kurulu falan filan tabii ki ya şey bakımından ya en azından eğitim bakımından diyelim arkadaşlar. Yani bilir kişi konumunda şunu söyleyeyim. Ee, yani adresi, telefonu falan var mıydı? Ee, vallahi yani bir şekilde telefon falan var. Ulaşılabiliyor sanırım. Ben de o dönem yatay geçiş yapacağım zaman bir e, işte tabii o zamanlar daha böyle biraz daha yeni şeyler yani yatay geçiş falan filan böyle çok o kadar bilinen yapılan şeyler değil falan. Ya bir, bir, bir şeyler sormaya etmeye bir şekilde ulaşıp da sorabilmiştim. Ya şunu diyeceğim. Tıpta uzmanlık kurulu arkadaşlar nihayetinde e, ya bilir kişi gibi bir şey. Yani sizin yatay geçişinize, başka bir mevzunuza, ona buna şuna dair herhangi bir problemde de atıyorum siz işin içinden çıkamadınız. Sizin hastaneniz, başhekimliğiniz, dekanlığınız işin içinden çıkamadı. E ne yapıyor? İnsanlar aynı şekilde arkadaşlar Yani bir mevzu olduğu zaman görüş sormaya e, şey arıyorlar yani. E, tıpta uzmanlık kuruluna soruyorlar, şey yapıyorlar. Hatta bakın şuradan kararlar tıklayalım arkadaşlar. Tıpta uzmanlık e, kurulunun bakın burada çok farklı kararları da falan vardır. İşte ne bileyim ya o nasıl oluyor, bu nasıl oluyor? Ya da bakın bütün yani atıyorum falanca şeyin süresi, filanca şeyin, ya her şeyin bilir kişisi, yetkili mercisi e, tıpta uzmanlık kurulu dur arkadaşlar, asistanlıkta şeyde yani, tamam mı? Nihayetinde böyle yani işin içinden çıkamadınız, anlayamadınız, çözemediniz, kafanıza yatmadı, e, şey yapamadınız. Tıpta uzmanlık kurulu arkadaşlar bir şekilde postayla mı, maille mi, şeyle mi yani e, sağ olsunlar yani vakti zamanında bana yardım etmişlerdi. O telefonla danışmıştım işte nasıl oluyor, ne oluyor, ne bitiyor, evrağı nereye yollayacağız falan filan. Yani böyle e, insan böyle işlere bir dalınca kafası e, karışabiliyor tabii. Nereden ne yapacağız falan arkadaşlar. Ha, ha. İşler böyle işte. Mazeretsiz yatay geçiş. Başka başka başka. Evet. Bölüm değişiyor mu TUS'ta sınava girmeden? Bölüm değişikliği olabiliyor. Bazı şartları sağlarsanız, Ricky isimli arkadaşımız dışarıdan mı, tıptan mıptan, yani neyse şartları var. Dört tane şart var. Kadronun müsait olması, her iki taraftan onay alınması artı puan şartını sağlamak şartıyla yatay geçişe, mazeretsiz yatay geçişe başvurmak her tıpta uzmanlık veya diş hekimliğinde uzmanlık öğrencisinin en doğal hakkıdır arkadaşlar. Hatta yandal asistanının falan da yani teknik olarak o da e, şey e, uzmanlık öğrencisi sayılmış oluyor. Evet. Başka başka soru cevaplamamız gereken majör soru var mıydı? Bir bakalım. Eldekileri de geçirelim. Ee, evet bir arkadaşımız iyi geceler sensei demiş. Neredeyiz? Neredeyiz? YÖK ve bakanlığa bağlı hastanelerdeki maaş eşitsizliği önümüzdeki tercih dönemini etkiler mi sence? Vallahi ne bileyim arkadaşlar, yani bunu <laughs> yanlış anlamayın da bana değil tercih yapacak insanlara sormanız lazım yani o sınav döneminde. Şöyle kardeşim ya da işte çoğunluğa soracaksın, ne bileyim. Yani neye göre tercih yapacaksın, ne yapmayacaksın falan da yani böyle şeyleri bilmek mümkün değil yani. Kalabalık ne yapacak? Sonuçta TUS'a giren kaç kişi? on bin yirmi bin insan TUS'a giriyor. Bilmem yani kaç kişi yerle, ya kaç kişi kadro açılacak tabii onu da görmek lazım. Kaç kişi nerelere yazacak onu da görmek lazım. Hangi branştan ne kadar açılacak onu da görmek lazım. Ya tabii ki çok faktör var. Tabii ki mevcut e, güncelde fark nasıl olur onu bilmiyorum. Bu arada zaten en son TUS'ta herkes Sağlık Bakanlığı kadrosu oldu gibi olmadı mı? Yok kadrolar var mıydı bu arada? Onu da bilmiyorum da.
Ee, nihayetinde şey yani ya tabii ki e, para bir şeyleri değiştirebilir insanların tercihinde. E, yani bir tercihini öne almasına, arkaya atmasına sebep olabilir. Yani ne bileyim İstanbul'da bile en basitinden her semtin kiraları, şeyleri bir değil yani arkadaşlar. Kimi semtler lüks yani sen bugün gitsen desen ki ya ben işte e, şeyde Siyami Ersek'te kalp damar yazayım, koşu yolunda güzel bir ev tutayım, yani tutamazsın yani. Hakikaten <laughs> orada ne bileyim işte kiralar atıyorum bilmem e, şey beş haneli kiralar var yani şimdi. on beş bin yirmi bin lira kira istiyor mesela adamlar, tamam mı? Ya şimdi tabii ki e, şey ya bazı şeyleri insan göz önünde bulundurması gerekiyor ama ha, ne yaparsın? Bir sürü orada atıyorum. Ya Üsküdar'da e, bulursun uygun fiyatlı yer mesela o bölgede yaşıyorsan. Ha biraz uzakta oturayım güzel olsun falan dersen işte bir sürü karşıda şeyde, ulan hala karşı diyorum ben de sanki Avrupa yakasında yaşıyorum, kafaya bak ya. Avrupa yakasına geçmeyeli kaç kaç ay oldu, kaç yıl oldu lan? Hanım geçirtmiyor hanım. Hanım üşengeç. Gerçi gitmek gezmek için de bir sebep yok ki ya. İstanbul hep böyle bir en son şey yaptı, böyle kalabalık insanın böyle ruhunu darlayıcı şeysini üstümden atamıyorum hala ya böyle. E, nadiren Anadolu yakasına falan geçtiğimiz gittiğimiz oluyor. Bir kere bir arabayı sanayiye götürdüm. Gezmeye gittiydik falan filan bilmem ne ama yani böyle ne bileyim Avrupa yakası bir hengame aslında. Evet. Hay hay biraz bir şu son soruları bir bakalım. Ee, şu videonun altındaki şeylere ee, bir dakika. Mazeretsiz bir arkadaşımızın sorusu vardı. Biz abi mazeretsiz yatağa geçiş için üniversite hastanesinden eğitim araştırma hastanesine geçiş için belgelerin hepsini imza attık. Eğitim araştırma hastanesinden ee, evrakları bize verip Sağlık Bakanlığı'na siz gönderin dediler. Biz bu belgeleri Sağlık Bakanlığı'nın hangi kadrosu şey birimine gönderiyoruz? Y B Ü kadroluyum demişti arkadaşımız. Arkadaşımızın sorusuna da cevabı verdik arkadaşlar. Belgelerinizin hepsi hazır ise e, gördüğümüz ne burada? Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ymüş. Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün de adresini arkadaşımızın sorduğu sorunun hemen altına yanıtlayalım. Belki arkadaşımız zaten e, yanıtımızı da görür. E, oradan şey yapar. Adres buymuş. Evet, başka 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 ne konuştuk ya? Ha gençler, CoinSensei kanalımıza bir el atın ya. Bir abone olun vallahi ya. Böyle otuz beş tane takipçimiz var zaten. <laughs> Twitter hesabımı da Twitter banladı. Çok böyle e, Bitcoin, Bitcoin falan insanlara böyle çok biraz yardırıp kitle, şey yapıp da laf saplayınca insanlar şikayet mi etti, ne yaptı pezevenkler bir... <laughs> Ulan ya ne insanlarla uğraşıyoruz ya gerçekten. Arkadaş ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bakıyorsun mesela, tamam mı? Adam birazcık şöyle bir goy goy yapmak istiyorum müsaadenizle arkadaşlar. Ya adam böyle ya da kadın, tamam mı? Adam böyle kaslı vücudunu mesela sergilemiş ya da öbür hanım abla mesela böyle, tamam mı? Göğüslerini bilmem ne sergilemiş, şey yapmış. Bitcoin sizce on beş bin dolar olacak mı? Ya arkadaş ben böyle şeyler görmekten sıkıldım ya gerçekten ya. Ya günümüz dünyasında bu arada yani sırf Bitcoin, Bitcoin, kripto para her yerde öyle. Yani her yerde, her yerde sürekli yani böyle ne alakası var ya? Onunla bunun ne alakası var? Tamam mı? Ya ben senin kaslı vücudunu, ne bileyim estetikli vücudunu bir yerini görmek zorunda mıyım ya? Ya da e, ya günümüz dünyasının bu şey, ne diyelim ona? Bu böyle kaşarlanmış yapısı benim çok komiğime gidiyor. Ha, ben böyle bir kavram uydurmuştum işte mesela Bitcoin bazlı bu tarz hesaplar için kripto bimbo arkadaşlar. Kripto kaşarlar diye. De neyse bunu böyle çok <laughs> çok yazınca e, şeyde nedir onun adı, Twitter'da falan filan üç beş tane böyle yabancı hesaplarda falan filan altına çok yazınca Twitter sonra herhalde bir şekilde bu pezevenkler şey yaptı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ay ay. Benim hesabımı kilitlediler ya. Ne güzel TusSensei nickiyle hesap almıştık lan. Ay ay. Dur bakalım. İtiraz ettim. Twitter. İtiraz ediyorum ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ya tabii ki yani insanlara eee, insanlara küfür etmeye tabii ki karşıyım yani. Kimseye küfür ettim falan da yok da yani olanı söylüyorum yani. Kardeşim Bitcoin'le şeyle ne alakası var yani? Bir finansal bir şeyle. Neyse konu konudan çıktı. Konudan saptık. Mazeretsiz yatay geçiş için ek mevzular, ek sorulara ek cevaplar böyleydi arkadaşlar. Ee, diyelim yayını kapatalım. Başka başka yani ne bileyim içinden çıkamadığınız soru olursa bu videonun altına yazın. Ha ben yani bilmiyorum, belki kafa yorup da anlayabileceğim bir şeyse cevaplamaya her zaman şeyse hazırız arkadaşlar. Yani bir insanlara bir e, faydamız olsun. Yatay geçiş ben de zaten yaptım vakti zamanında. Faydalı bir şey yani gerçekten kim e, koymayı akıl ettiyse şeye, mevzuata, yani gerçekten ben teşekkür ediyorum. Yani en azından mesela benim için eğitim araştırmalar üniversiteye geçtim. Farklı bir e, eğitimim adına daha iyi olan bir değişiklik yapmıştım. Daha e, biraz daha e, belki işte kariyer adına daha iyi bir şey olmuştu. Faydalandım yani böyle bir mevzu. Bilmiyorum yani insanlar tabii faydalanır, faydalanmaz, geçiş yapar, mutlu olur, mutlu olmaz. Bunlar bilinmez şeyler tabii ki ama e, böyle de bir mevzu işte, bilmiyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.